Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerle harika bir tarifle beraberiz. Balon bazlama tarifi yapın, buzluklarınızı doldurun. Dilerseniz nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Bazlama hamurumuzu yoğuralım. Öncelikle hemen malzemelerimiz. Şöyle sekiz su bardağı unumuz var. Su bardağı ölçümüz iki yüz milimlik ölçü. sekiz su bardağı hemen unumuzu kaseye aldım. Şöyle üç yemek kaşığı zeytinyağı. Bu zeytinyağını neden ekliyorum unumun içerisine? Çok güzel açılsın hamurumuz diye ve güzel kabarsın diye. Hemen bir buçuk tatlı kaşığı dolu dolu tuzumuz. Şöyle bir yemek kaşığı da toz mayamı ekledim. Tüm karışımlarımı unumuzla beraber güzelce karıştırıyorum. Hemen ortasına havuz yapıyorum. Burada altı yüz altı yüz elli milim suyum var. Toplamda üç buçuk su bardağı su kullanacağım. Yavaş yavaş suyumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu yoğurma işlemine devam ediyorum. Suyunu azar azar ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Unumuz kesinlikle böreklik, baklavalık birinci sınıf un olacak. Protein değeri yüksek unlardan alırsanız on bir on iki, o unların protein değeri yüksek olan unlar çok özlü ve güzel oluyor. Kaliteli oluyor. Alırken ona dikkat ederseniz çok daha güzel sonuç alırsınız. Şöyle burada iki yemek kaşığı kadar suyum kaldı. Onu dahi eklemedim. Bir de unun kalitesinden, markasından su miktarı çok fark ediyor. Önemli olan burada hamurumuzun kıvamı. Güzel sakız gibi bir hamur elde edeceğiz. Ve uzun süre yoğuracağız. Uzun süre yoğrulan hamurun bazlaması lezzetli ve sonuç gerçekten harika oluyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz dışarıdan almaya hiç gerek yok. Evde de güzel tarifler, güzel lezzetler yapabiliriz. Çok da bereketli oluyor, çok da uyguna geliyor. Hamurumuzu yedi sekiz dakika yoğuralım. Pürüzsüz oluncaya kadar şöyle kıvamı çok yumuşak bir hamur olmayacak. Bakın hafifçe ele yapışacak.
Kıvamı çok önemli. Bazlama hamurunun çok fazla böyle yumuşak hazırlamayın. üç dört dakika ben bunu bu şekilde yoğuracağım. Pürüzsüz oluncaya kadar hamur kendini salar. Pürüzsüzleşir. Bakın bu şu şekilde olmaz. Pütür pütür hamurumuz, bakın halen bu şekilde pütür pütür. Hamurumuz pürüzsüz oluncaya kadar bu şekilde yoğuracağım. Kendini salacak. Sonrasında üzerini kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Mayalanmaya. Bir yirmi dakika mayalandıracağım. Üzerini kesinlikle mayalandırırken kapatın. yirmi dakika mayalansın. Bakın pürüzsüz olmaya başladı. Ama bir iki üç dakika daha yoğuracağım. Hamurumuzu üç dört dakika yoğurdum. Bu şekilde hamurumuz pürüzsüz bir hal aldı. Kıvamı çok yumuşak değil, sert de değil. Bu kıvamı tutturmak zorundasınız. Hemen üzerine, kesinlikle üzerine poşet kapatın. Bu şekilde daha çabuk mayalanıyor. Hava almadığı için. Kapak da kapatsanız öncelikle poşeti kapatın. Böyle hava almıyor ve çabuk mayalanıyor. Ortamınız soğuksa mutfağınız üzerine sofra bezi örtün. Değilse benim gibi bu şekilde bir yirmi dakika tezgahınızın üzerinde bekletin. Hamurumuzun mayası şöyle güzelce kabardı. Mayası geldi. Hemen hamurumuzun havasını bir alıyoruz öncelikle. O kadar güzel mayası gelmiş ki bakın kıvamına. Hemen tezgahımıza alıyorum. Bezelerimizi ayıracağım. Mayalı hamuru çok fazla oynamayalım. Havasını alalım. Havasını almamızın sebebi, eğer maya kullandığınız hamurlarda havasını almazsanız yaptığımız bazlamalar, börekler, çörekler maya kokar. Kesinlikle maya kokusunu, havasını alın. Sonrasında çok fazla elinizle oynamayın. Mayası kaçmasın.
Ben bazlamalarımı küçük küçük hazırlayacağım. Buzluğa kaldıracağım. Dilerseniz ekmek arası yapın, dilerseniz tost yapın. Kabarmalara doymayan muhteşem bir bazlama hazırlayacağım. Dilerseniz de büyük büyük hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Elimize yapışmayan bir hamur. Eğer ki elinize de yapışırsa şöyle kenara un alın. Çok hafif elinizi una değdirin. Bu şekilde bezelerimizi hazırlayalım. Bezelerimizi hazırladım. Bazlamalarımızı küçük küçük hazırlayacağım. Dilerseniz tost da hazırlayabilirsiniz bu bazlamalardan, çok güzel oluyor. Buzluğa kaldırın. Ekmek almayı mı unuttunuz? Hiç ekmek almaya gerek yok. Hemen çıkartın. Dilerseniz tost yapın. Dilerseniz köfte kızartın. Çocuklarınızın beslenmelerine koyun. Elinizin altında aynı tazeliğini koruyan harika bir lezzet. Buzluktan çıkartın. Aynı taze yapmışsınız gibi tüketebilirsiniz. Şöyle üç tanesini, tavam geniş olduğu için ben üç tanesini aynı anda pişireceğim. Şöyle üç tanesini açalım. Çok hafif unlayın bu aşamada. Çok fazla un kullanmayın. Unlu bazlama hiç güzel olmaz. Her tarafını eşit açmaya çalışın. Merdane ile de açabilirsiniz. Oklavayla da açabilirsiniz. Çok da ince olmasın. Bakın bu şekilde. Şöyle kalınlığı. Pişirme işlemine geçtim. Gönlü güzel takipçilerim, elimden geldiğince detaylı sizlerle tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum. Şöyle göz göz olunca hemen Bazlamalarımızı çeviriyoruz. Çok fazla pişmesini beklemeyin kesinlikle. Sık sık çevireceğiz ilk aşamada. Tavamı ben bir on dakika önce en büyük ocağa çok kısık ateşte tavamı bıraktım. Teflon veya döküm olsun tavanız. on dakikaya yakın tavam yavaş yavaş ısındı. Sonrasında en büyük ocakta bir tık kıstım. Çok da kısık ateşte bazlamaları pişirmeyin. Sonrasında sıcak tavama bazlamalarımı aldım. Şimdi nasıl kabardığını, balon balon olduğunu sizlere tekrardan detaylı göstereceğim. Bu aşamada bazlamayı sık sık çevirin. Bazlamalarımız piştiğinde balon balon olacak. İlk aşamada kabarmaz. İçerisinin hamurlaşma olmadığı zaman, içerisi piştiği zaman bazlamayı alacağımız zaman bazlama balon balon olur. Bu aşamada başından kesinlikle ayrılmayın. Bir de diğer bezeli bazlamalarımızı açıp tezgahın üzerinde bırakmayın. Üzeri kuruma yapmasın, o zaman kabarma yapmaz bazlamalar. Şimdi bunları pişirelim. Altını kısığa verelim. Hemen hızlı bir şekilde üç tane bazlamamızı açalım. Tekrardan pişirme işlemine geçelim. Bazlamalarımız şöyle balon balon olmaya başladı. Bazlamaların içerisi piştikten sonra kabaracaktır. Öncesinde kesinlikle kabarma yapmaz. İçerisi piştikten sonra bazlamayı almamıza yakın bu şekilde balon balon olacaktır. Şimdi diğerleri de bu şekilde kabaracak. Sık sık çevireceğiz. Püf noktası sadece bu. Bakın ikinci de kabarıyor. Gördüğünüz gibi ikinci ekmeğimizde. Bak üçüncü ekmeğimiz de kabardı. Ekmeklerimizin içerisinde asla hamurlaşma kalmadı. Şöyle balon balon ekmeğimiz öyle güzel kabardı ki.
Tüm tariflerimi hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Şöyle görüntüye bir bakın. Hemen diğerlerini de pişirelim. Son bazlamalarımızı da pişirdim. Çok da bereketli. Şöyle balon balon harika bazlamalarımız hazır. Gönlü güzel takipçilerim, yapın, buzluklarınızı doldurun. Hepsini pişirdim. Şimdi doku testinde hemen yapalım. Gönlü güzel takipçilerim, şöyle bazlamalarım pişti. Hemen kat aralığını sizlere göstereceğim. Bak, bıçakla kesmenize hiç gerek yok. Balon bazlamalarımız. Dilerseniz ekmek arası yapın. Buzluklarınızı bu tarifle doldurun. Dilerseniz köfte ekmek yapın. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce kesinlikle garanti olmayan tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Öncesinde denemediğim, asla hamurlaşma yok. Yumuşacık, muhteşem bir lezzet. Yapın, buzluğa kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın, tüketin. Aynı tazeliğini koruyor. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup küçük de olsa bir beğeni yapıp yorum atıp benden desteğinizi esirgemeyin. Kanalımda kalın, sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.